İzmir'deyim. Yani net, evet. O İstiklal Marşı ve bayrakları görünce sahilde bir etkinlik vardı. İzmir'de Çağrı tabii o sıralar uyuyordu.
Uyumuyordum ama evdeydim ben de o otelde.
Ama aynı yatakta değildik yani, farklı odasında uyuyordu kendine.
Birkaç saat beraber yaptık ama o sardı, yeterli benim için. Böyle etkinliklerin neyini seviyorum biliyor musun? Hani e, seninle aynı odada kalma olayımız oluyor ya.
<laughs> Evet.
Sabaha kadar makara çevirip işte sabah da etkinliğe gelme ama uykusuz falan.
Evet. Aynen. Harbiden çok şaşırttınız bizi arkadaşlar ya. Dur bir gözlüğümü değiş... Şaka gözlüğü esprisi gelmeyecekse gözlüğümü değiştirebilir miyim size? <laughs> Daha iyi görmek için.
Sen değiştir, ben yaparım. Sen değiştir. Rakun moda girdi. Buyursunlar. <laughs>
Şimdi daha okey. Hocam onu slow motion'da bir daha alabilir miyiz ya? Vallahi oradan bir post çıkar gibi çünkü şöyle. Hasdur.
Şimdi şunu söylemek istiyorum ben aslında Kemal. Ee, böyle bir etkinliğe, oyun fuarına aslında doğru ikili miyiz diye bir sorguluyorum.
Niye?
Yani ayda yaklaşık seksen doksan saat yayın yapıyoruz.
Evet.
on beş saat falan oyun oynuyoruz. Farkındasındır diye düşünüyorum.
Öyle midir?
Hani bir I R L etkinliği değil ya.
Bir şey diyeceğim. Çağrı'dan en çok oyun oynamasını mı istersiniz mesela yayınlarda? I R L ve muhabbet mi?
Yoksa diğer şıkkı da söyleyeyim.
Yoksa hot tub mı? <laughs>
<laughs> Ne?
Yoksa kulak yalama mı?
Kulak yalama.
Bu arada bayağı standlar varmış. Bak oralara hiç gitmedik biz.
Evet. E,
Oyunlar mı var orada? Oyunlar mı tanıtılıyor? Bize de. Ben de gitmek istiyorum oğlum.
şöyle bir şey yapabiliriz aslında. E, sonuçta gösteri maçı ya. Valorant gösteri maçında da e-spor dendi mi? Çünkü akla gelen iki isimden birisiyiz yani.
E-spor dendim. Ya şöyle, ben burada mesela bir global tarafımı artık kanıtlamama gerek yok. Sova oklarını bilen biliyor benden. Herkes Sova oklarımı hakimdir yani. Bugün acaba bir takıma hafiften bir giriş yapsak mı ya? Şöyle iki el bizi oynatmazlar mı?
Bence oynatırlar abi burada. Hani sıkıntı olmaz.
Oynatırlar mı?
Tabii.
Size, size bu arada Muj'la ilgili bir şey anlatacağım. Muj'la birlikte finaldeyiz. Çağrı'yla dedik ki, e, kafalar finaliydi değil mi?
Kafalar finali.
V S S. Dedik ki bize dedik bir bıçak atarsan yani çok memnun oluruz dedik. O hani kuşu fırlatıyor da bıçak atıyor ya kör edince falan. Okey dedik. Bizi duymadı. Kulaklığı çıkardı. Kulaklıktan şöyle bir şarkı sesi yükseldi. Ey papatyalar kadar bir zalim sevdim. Oysa adam finalde antrenman yaparken Azer Bülbül dinliyor lan. Muj'da böyle bir özellik var harbiden ya. Çok tuhaf. Aslan zaten Aslan'ı pek anlatmaya gerek yok. Bir şey diyeceğim ya, bize iki el falan verir misiniz bugün Çağrı'yla? Bir iki el oyun atabilir miyiz bize? İki round falan. Okey mi? Burada kim çıksa eksikliği belli olmaz. Burada kim çıksa eksikliği belli olmaz. Aslan çıksa belli olmaz mı eksikliği? Oy. Oy. Efendim? Adam mıyım? Peki. <laughs>
G T A R P'de evet. Öyle bir karakter canlandırdı bir ara. Adam R P'si yaptı yani gerçekten ilginçti.
Bir şey diyeceğim ya. Bir story alsam mı ya?
Bir story atalım kanka.
Hazır değil mi?
Ama bir şey, şöyle yapalım.
Nasıl yapalım?
Ee, burada şimdi bu kadar insan var. E, enerjiler çok tavan. Story'deki o enerji geçsin story'e.
O enerji geçsin story'e.
Aynen. Hani öyle bir şey yapalım ki dönelim.
Peki nasıl? Ne, ne, ne desek ki? Ne desek çok?
Yani bilmiyorum ki küfür falan etsinler.
Götten falan. <laughs>
Hep şimdi chatten öyle alıştığımız için anladın mı? Şimdi bu, bu arkadaşlar mesela şimdi abi seni seviyorum dese mesela çok şey olmuyor, anladın mı?
Hayır hayır. Hayır öyle. Ama bir şey diyeceğim. Aileler var şey. Şimdi bir, o Twitch tarafı biraz daha böyle hani baş başa kaldığımız bir alan ya.
Yok, o işin makarası zaten.
Arkadaş arası sohbet gibi.
Tabii tabii zaten o işin makarası.
Ben şimdi utanırım mesela burada küfür etmeye. Big Boss Life diyelim. Ama şeydeki gibi Kıbrıs etkinliği, Kıbrıs'a müzik yapmıştık ya. Big Boss Life! Bu şekilde.
Bu çocukta da böyle bir şey var işte. Yani bu ses yükseltme, indirme olaylarını yapabildiği için nerede iki tane insan görse e, bu ses yeteneğini ortaya koymaya çalışıyor. Kardeşim tebrik ediyorum.
Hemen göstermem lazım gibisinden.
Hemen göstermeye çalışıyor yani, helal olsun.
Okey. O halde üç, iki, bir diyorum. Sonra hep birlikte Big Boss Life diyoruz. Hazır mıyız? üç.
Beraber mi alacaksın? Nasıl?
Korktum mu ya lan kendimi kamerada görünce kanka. Bence şöyle birlikte almayalım mı?
Bak arkamızı dönelim.
Arkamızı dönelim.
Evet. Buradan çek selfie, ondan sonra oraya.
Bu da bir tuhaf hissettirdi ama.
Ya selfie yapıyoruz bu kadar insanla.
Okey.
Hani biz de olalım fotoğrafta, hatıra yani.
O zaman iki tane. Bir tane öyle, diğeri de fotoğraf, tamamdır.
O zaman iki tamam. Tamam.
Üç, iki, bir. Big Boss Life!
Live!
Vay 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 vay. İzmir! He aynen. Kaan'tan göz...
Astur!
He hasır!
Arkadaşlar hoş geldiniz. Güzel. Bir dakika şimdi ben bir muhabbeti bırakayım, buna etiket atmam gerekiyor. <laughs>
Sosyal medyayı da kasmak biraz zor oluyor ama Kemal iyi başarıyor yani bu işi.
Aynen öyle, şimdi minimum izlenmesi lazım yani. Biz yavaştan bırakalım sahneyi. Oyunumuz hazır mı acaba? Daha var mı hocam? on dakika var. Ha, orada yazıyormuş. on dakika şöyle bir alayım Çağrı'cığım seni.
Ha. <laughs> on dakika mı diyorsun?
<laughs> Özel bir stand-up gösterim vardı senin buraya.
Şöyle yok, rahat olalım. Ee, burada aileler var, arkadaşlar var. Birazcık daha böyle sohbet tarzında geç, geçsin yani on dakika öbür türlü geçmez.
Bir şey diyeceğim, şey de yapabiliriz aslında. Mikrofon geri vereceğinize söz veriyorsan soru cevapla <laughs> ilerleyebiliriz falan ya. Okey, tamam. Tamamdır.
Tamam, o zaman bir soru soralım. Buradan el...
Okey, ben bunu o zaman uzatayım ama bir tık öpmüş olabilirim mikrofonu. Hafif.
Şu selfie'yi de atalım, gel. Gel. Oğlum yaklaşman lazım. Göremiyor, arka görünmüyor. Elleri kaldıralım arkadaşlar. Kaldıralım elleri, görelim. İzmir Oyun Festivali. Evet. Kanka ama odur yani, akustik müzisyen tribidir o, anladın mı? Kardeşim ben size özel çekip size atayım. O şekilde yapalım.
Abi. Abi öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben e, uzun süredir takipçinizim ve ben açıkçası şu anda sizi burada görmekten ve size böyle bir soru sorabilmekten aşırı bir heyecan duyuyorum.
Uzun süredir takipçimizsin.
Evet.
Çağrı'nın eski nickname'i, Hype olmadan önceki nickname'i neydi?
Aynı sinemalar mı abi?
Vay, ediyormuş.
Helal olsun.
Ya tabii abi ya.
Arkadaşa bir tane kulaklık verelim.
<laughs>
Ondan bir önceki neydi?
Abi o kadar yok yok ya.
Sinemasyon. <laughs>
<laughs> Abi
Peki Kemal'in başka bir platformda gizli bir hesabı var. Onun biliyor musun?
o- ona girmesek mi?
Bigo Live'da.
<laughs>
Bugünlere gelmek kolay olmadı, anladın mı?
Abi böyle büyük yayıncı olmak isteyenlere ne önerirsiniz mesela bunu sorabilir.
Büyümelerini.
<laughs>
Ya şöyle, bunu böyle Noobstar'da falan da çok yanıtlamıştık. Ee, aslında bunun tam olarak net bir matematiği yok ama e, birincisi içerik açısından, content açısından, farklılık açısından, diğer yayıncılardan kendisini ayırması açısından tamamen farklı olması lazım. Bir de nasıl bir kitleye hitap ettiğine göre değişir. Yani büyüklük çok göreceli bir şey. Mesela ben çok genel bir kitleye hitap ediyorum ve izleyici sayım yüksek. Ee, ama bu demek değil ki üç bin izlenen bir yayıncı profesyonel değil. Sadece o çok daha niş ve kendine göre bir kitlesi var. Ee, bu tamamen tercihlerde, seçimlerle alakalı. Biraz da çalışmaya bağlı yani. Başka bir şey değil.
Ee, ben kendi adıma şunu söyleyebilirim. Ee, tamamen istikrarla alakalı gibi geliyor bana. Yani kaliteli bir şeyler yaptığını düşünüyorsan ve istikrarın da varsa bir yerden sonra o, o direnci kırıyorsun ve kendi kendine bazı şeyler gerçekleşiyor gibi geliyor. Ama istikrar çok önemli. Yani zaten her işte istikrar önemli ama bu işte biraz daha önemli gibi geliyor. Çünkü izleyiciyle aranda kurduğun bağı kopartmadan e, düzenli ve sürekli içerik üreterek devam ettiğinde ben öyle oldu yani. Hani e, o şekilde oluyor diye düşünüyorum. Kendi naçizane fikrim. Eyvallah canımsın.
Öncelikle hoş geldiniz. Ee, ben bir şey anlatmak istiyorum da.
Hoş bulduk.
Anlatabilir miyim bir şey?
Tabii.
Ee, Kemal abiyle Özge abla ayrıldı yani. Bir dakika.
Kardeşim burada yapmayalım ya.
Bir dakika, bir dakika.
Yapmayalım bak, bir de İzmir'deyiz falan.
Tamam.
<laughs>
Abi benim de flörtüm var dedim. Onların ilişkisi bittiyse benimki de bitsin, ben de ayrıldım.
Ne diyorsun ya?
Vallahi.
Ulan bu kadar mı bağlılık hani?
Abi ben seni çok seviyorum hep ondan.
Hayır, kıza ne dedin? Yengeye ne dedin?
Dedim ki Kemal'le Özge ayrıldı. O da dedi ki Kemal kim? Dedim görüşürüz.
Ya bir kişi daha bana ana avrat sövüyor şu an, farkında mısın?
Aramızda hala ilişkisi devam edenleri bir dışarı alabilir miyiz ya? <laughs> En azından. Ama bak şöyle bir şey var işte. İzleyiciyle yayıncı arasında şöyle bir e, ortak payda oluyor. Bu da biraz fazla ama. Yani bu kadar e, acı paylaşımı biraz bir tık fazla. Soru mu soracaksınız? Yoksa el hareketi mi çekiyorsunuz? Anlayamadım.
Abi e, öncelikle geldiğiniz için hoş geldiniz.
Heh. Hoş bulduk.
Benimkisi bir soru değil de istek olacak. Çağrı abiden Deli Cafer alabilir miyim?
Ne alabilir miyim?
Deli Cafer taklidi.
Deli Cafer taklidi İzmir'de bitireyim diyorsun Çağrı abi.
Evet abi. <laughs> Evet abi, Deli Cafer.
Anladım kardeşim ben seni. Senin nereden ama oyun etkinliği falan değil yani.
Ama abi bir tane lütfen.
Buraya bu adam gelecek, burada nasıl gömerim de ben bu adamı bir daha yolda gezdirtmem.
Hayır hayır. Reklamcı yazı istemiyorum, normal.
Eyvallah abi, hoş geldiniz arkadaşlar. Bu G T A karakteri. He. Aynen. E tabi şimdi benim yayıncılık hayatımda bilmeyen birçok arkadaş vardır zaten ama G T A Roleplay başlangıcıyla başladı. Orada da e, karakterim yüklenmediği için farklı bir karakter yüklendi. Ona anlık bir isim ve karakter yükledim, bir anda buldum. O da deli karakteri oldu ve Twitch'te de bu çok sevildi aslında. E, bundan kaynaklı izlenmelerim bir, bir tık arttı falan. E, öyle ilerledi. Bilmeyenler için az önce yaptığım karakter o karakterin sesiydi. Aynen abi, konuşacağım mı lan? Konuş konuş.
Yakında da bir bakalım Warp'la birlikte geri dönüş yapacağız herhalde. Kenan Cafer ikilisini de göreceksiniz bol bol yayınlarda. Devam hocam.
Ee, Çağlar abi ve Kemal abi öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Ee, beni sana çok benzetiyorlar gözlük taktığım zaman.
Evet bu arada gerçekten gözlük taksan benziyoruz yani.
Ya senden fikrini duymak istedim. Bir yanına gelebilir miyim?
Arkadaşı atalım dışarı demişim. Gel gel. Bir merak et. Harbiden lan saç falan da yandan atmış falan böyle. O sırada mikrofonu verebiliriz soru için. Ne işin var lan sen burada? <laughs> Hocam o göbekten dolayı benzetmiyorlar değil mi bizi? Gel bakayım bir. Şunu bir taksana. Oğlum harbiden benziyoruz ha. Bir onu hediye mi alırsın? Ona dört bin euro para verdim de. <laughs> Tak bakayım bir.
Ee, isim neydi hocam?
Batuhan.
Batuhan hakkında şunu diyebilirim. Ali ve Fuat'ın sağlam bir smurf'ü. Yani rekabeti arttırdın yani. Gerçekten tebrik ediyorum. Eyvallah. Ama arada gülün hani konuşunca şey yapalım yani. Gülüsün yani. Oradaki çetede selamlar, sevgiler. Ne yapayım? Evet, başka?
Kemal abi.
Ben Kemal.
Gözlüğü bir an var ya gerçekten alacak sandım. <laughs> Korktum.
Abi, tişörtüme imza atar mısın?
Olur.
Atap yayını mı? Bizde öyle bir şey yok. Arkadaşlar sorusu olan varsa mikrofonu...
Bir şey diyeceğim bu arada. İmzayı da attım da. Tişörte özellikle baktım. Tişörtü kaçak yaptırmış. Dava açacağım burada. <laughs> Oğlum sen tişört mü yaptırdın Big Boss Life? Okan abi gör bunları gör. Tişört yaptırmış. Ya bir Okan abiyi de alalım ya. Oy Demirel, Big Boss! Aynen. <laughs> Ulan Kemal diye geliyor değil mi şimdi?
Bir de imza nereden aldın?
Fotoğrafçıdan bastırmış. Ee, boş tişörte imza atarsan şimdi gör yarın bir gün şirket açacaklarını. Görüşürüz. Çok teşekkür ederiz Okan abicim.
Abi merhaba. Ama çok heyecanlandım ya.
Hoş geldin.
Ee, benim bir isteğim var. Soru değil de.
Biraz yaklaştırabilir misin? Tam anlayamıyoruz.
Ee, biz buraya geldik. Ee, fotoğraf çekilmek için geldik. Çekilemedik. Çok kaynak oldu galiba. Emin değilim ama. Ee, bir fotoğraf çekilebilir miyiz? Ben Aslan abiyle acayip çekilmek istiyordum.
Şöyle.
Ha bir de arkadaşım A M D L fanı.
Şöyle.
Merhaba.
Ee, şimdi Malum korona var. Bir dakika, bir iki tane yalan gelsin de aklıma. <laughs> Arkadaşlar şöyle gerçekten e, şimdi bir kişiyle onu yaparsak eğer e, herkesle yapmamız lazım. Yani isteyen herkesle. E, şimdi hem ne saat ona el verir hem de koronadan vesaire do- dolayı o şey oluşsun istemiyoruz şimdi. İzdiham oluşsun istemiyoruz ondan dolayı. Ama başka zamana sözümüz olsun. Hatta Big Boss Live özel etkinliği bile yapılabilir yani İzmir'de. Daha önce yapmıştık zaten, hatırlarsınız.
Şuradan sonra gelsin.
Merhaba. <laughs> Hoş geldiniz öncelikle.
Merhaba.
Ee, benim bir arkadaşım var arkamda da. Size bir tane hediye vermek istiyor gözlük. Olur mu? Yani sorun olmayacaksa.
Kemal'e mi?
Evet, Kemal'e. <laughs>
Beleş mal.
Özel sizin için yaptı. <laughs>
Nasıl bir şeymiş o? Tak bakalım. Kudur. Bu gözlüğün bir anlamı var mı? Akım. Öyle üç kişilik bir akım galiba anladığım kadarıyla. Gözlük akımmış kanka bu arada.
Güzel. Bunu yayında takacağım. Bu evet bir TikTok vesaire akımıydı değil mi? Öyle bir şey vardı. Kudurlu böyle bir şey vardı.
Bilmiyorum ha.
TikTok'tan da verified vermişler bana. Buradan TikTok yetkililerine çok teşekkür <laughs> ediyorum. Yakında bakalım ben de bir challenge'a giriş yaparım yani.
Ama buradan.
Orada arkadaşım bir tanesi mikrofon mu istiyor, akşam içmeye mi gidelim diyor. Bak o o sanki şöyle yapıyor çünkü.
O içmeye gidelim diyor galiba. Bu akşam içer miyiz lan?
<laughs> Akşam içer miyiz gibi bir şey.
Tamam.
Efendim?
Ee, soru soracak yoksa buradan soralım. Vereyim mikrofonu.
Tamam, o halde son son bir son bir tane soruyu alalım.
Kim soracak?
Sonra yavaştan oyun moduna geçelim Çağrı'cığım. Son. Chicago Bulls.
Ben soru sormak istemiyorum ama bir arkadaşıma vereceğim.
Olur.
Ee, abi benim bir sorum var. Lego'yu
Biriniz Chicago Bulls giymişsiniz, diğeriniz Lakers giymişsiniz bu arada.
Ee, neden Lego'yu getirmediniz abi?
Hiç iplemedi ya beni. Efendim?
Lego'yu neden getirmediniz?
Kimi?
Lego.
Lego'yu.
Evet.
Ya o e, Pico Park geliştirmek istedi evde. Oyun oynuyor şu an. Artık biliyorsunuz Valorant'ta çok <laughs> e, şey yapmadığı için böyle Pico Park oynayayım ben evde dedi yani.
Ya kendisi burada olmadı. <laughs> O kırarım elini ha. <laughs> Kendisi burada olmadığı için rahat rahat konuşabiliyoruz. Başka bir soru var mı?
Ben bir, bir soru soracağım, başka bir şey sormayacağım.
Mikrofona konuş. Mikrofon. Heh.
Ee, şöyle bir şey söyleyeceğim. Twitch'te herkes birbirine düşman oluyor. Ee, nasıl diyeyim, chatte görüyorum, Ferit'te olsun, Kemal'de olsun, Çağrı'da olsun. Birbirine laf atan çok var. Kıskanan var, toksiklik yapan var. Herkes toksikliği bitirsin. Herkes bütün yayıncıları desteklesin. Sadece bunu istiyorum.
Alkışlayalım harbiden. Harbiden.
Teşekkür ederiz.
O zaman alandan yavaş yavaş çıkıyorum ben, toksikliği bitir diyorsan. <laughs>
Madem toksiklik bitiyor, bizim de o zaman buraya...
Çağrı'yla biz elendik şu an falan. Ya aslında arkadaşlar biraz o kadar da e, tam düşündüğünüz gibi değil. Aslında arka planda herkes arkadaş ve konuşuyorlar. E, chatler bazen belli başlı e, muhabbetlere girebiliyor. Ama chatler o arkadaşlar mesela hani senle onun arasına kimse giremez ya diğer arkadaşların. Chat de onu yapmasa olmayacak aslında herhangi bir tartışma bir şey.
Aslında şöyle kardeşim, yayıncıların arasında hiçbir problem yok. Sadece chatleri arasında problemler oluyor.
Evet.
Evet.
Siz birebir muhabbete mi girdiniz? Siz bir olmazsa bir çaya çıkın birazdan.
Yok, bir bildiği varmış, onu anlatıyordu.
Bu Twitch Türk... <laughs> Arkadaşlar maçımız başlayacakmış yavaştan. Biz e, kaçalım. Arka taraftayız. Yine görüşürüz, konuşuruz.
Yani e, B B L foot maçı da
Öpüyorum. B B L foot maçı da maç yani harbiden.
birazcık ekstrem bir olay yani.
Totalde neyiz? üç iki durumda mıyız? Totalde üç ikiyiz galiba şu an.
O, o konulara çok girme ya.
üç iki ama tüm toplamında. Hani bu bir şov maçı ama turnuvalarda falan üç iki yenildik galiba totalinde.
Ha, evet, evet.
O yüzden birazdan bir futun bilgisayarlarına müdahale...
Ama bu, bu iki takım da ekstra bir heyecanlı oluyor.
Evet, birazdan bir evet, birazdan izleyeceğiz.
İzlemesi çok keyifli oluyor.
Hepinize çok çok teşekkürler. İzmir yine görüşürüz.
Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ee, tekrar başka bir etkinlikte görüşmek üzere.
Mikrofon sende kalsın. Ben İzmir Oyun Festivali'ne diyorum. Sen de hoş geldiniz diyorsun. El kaldıralım, tamam mı? Sen de tamam. İkiniz beraber hoş geldiniz diyorsunuz. Evet arkadaşlar, şöyle yapacağız.
Ee, hemen
İzmir Oyun Festivali sayfası için ben İzmir Oyun Festivali diyorum. Ön taraf hoş geldiniz diyor. Hep beraber el sallıyoruz arkadaşlar. Başlıyoruz.
beraber ve story alalım. Ee, bütçeli iş beş bin lira aldık, kusura bakmayın.
<laughs> Hazır mıyız?
Hazırız.
İzmir Oyun Festivali'ne
Hoş geldiniz!
kocaman alkışlar geliyor. Teşekkür ediyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Evet, kocaman alkışlar geliyor.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Parçalandım.
Evet, Kemal Can Parlak ve Çağrı Ergün'e kocaman bir alkış alabilir miyiz lütfen?